Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün hayır dersen ölersin oynayacağız. Hadi başlayalım. İlk sen başla.
Atlas Bey, bir Fortnite dansı yapar mısınız bize?
Onu yaparım. Ayrıca arkadaşlar cezamız eğer buraya hayır dersen buraya gelip böyle şuraya kadar atlayacağız. Acaba atlayabilecek mi?
O zaman size bir soru daha soruyorum.
Riskli olacak. Evet.
Atlas Bey, kumbaranızdaki paralar benim olmalı.
Hayır.
Ne?
O zaman cezayı gerçek.
Oo! Atlas Bey cezasını uyguluyor. Evet. One, two, three. Ready.
Oh, ayağım acıdı çok fena.
Ayağında bir şey oldu mu?
Yok yok. Şimdi sıra bende.
Hı.
Bana öyle soru sormanın bedelini ödeyeceksin.
Korkuyorum Atlas Bey.
Lan!
Ya. <laughs> Evet, Nerf'ünüzün <clears throat> en büyük mermisi, burnun kadar mermi.
Evet, burnum kadar mermi arkadaşlar. Şu kadarcık mermi şurama kadar geliyor.
Atlas Bey, sıra bende. Köpeğinizle dans eder misiniz?
Aa, gel. Kömür! Kömür!
Gel yemek yedi. Gelir o.
Şöyle. Kömür gel kızım da bir.
Kömür gel al. Al al yemek var gel. Gel mama var.
Arkadaşlar köpeğimiz geldi.
Evet geldi. Çünkü kendisi hep aç.
Si tatsi top bu bu bu.
Yemek var deyince gelir. Evet. <laughs>
Dü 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 dü. Dü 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 dü.
Evet, çiki çiki baba yapın.
Gel kömür. Bak bak bak. Bak yemek bak. Bak kötü yemek bak.
Ah kucağıma çıktı.
Ay. Bakın arkadaşlar köpek. Artık yeter.
<laughs> Evet kucağıma kaçtı. <laughs>
Ay.
Evet, çok başarılısınız Atlas Bey.
Şimdi sıra bende.
Buyurun efendim.
Kömürle birlikte dans edeceğim. O değil yani. Kömürle birlikte sevişeceğiz. Bir daha da kömür gel kızım.
Hadi öpüşün. Kömür gel. Gel al, al kızım. Al mama var gel.
Bak yemek var. Bak yemek. Gel gel.
Al.
Yemek bak.
Kömür gel. Getir onu hadi.
Gel yemek bak.
Gel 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 gel. Yemek var al.
Yemek var.
Al ye bunu.
Orada yemek var. Orada gerçekten bir yemek var. Hadi kömür. Orada yemek var.
Kömür al.
Arkadaşlar gelmiyor.
Köpeğimiz saklanıyor Atlas'tan.
Ben gördüm ama buldum.
Bulduk evet ama gelmek istemiyor demek ki.
Sen bana cezamı söylesene.
O zaman ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Hadi de. Sıra sende.
Atlas Bey, tek ayakta yirmiye kadar zıplayabilir misiniz?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz,
<laughs> Ama olmadı, yandınız. Baştan almanız lazım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
<laughs> Aferin size. Peki Atlas Bey, geçen gün bir challenge yaptığınızı gördük. Bir e, akıma siz de uymuşsunuz. Tuvalet kağıdı sektirme challenge'ı. Onu tekrar yapabilir misiniz?
Evet. Yapmayı deneyeceğim. Şu tuvalet kağıdını alayım.
Açılmadığını getiriyorsunuz değil mi? Evet. Başlayabilirsiniz. Çekiyoruz sizi.
El üstünde sektirmeci ama.
El mi? Ama ay- geçen gün ayağınızı sektirdiğinizi gördük biz.
Ha, o onu yapamamıştım. Şimdi el üstünde. El üstünde başarılıyım ha.
Hmm.
Ben düştüm. Bir dakika, elimde kayıyor bu.
Evet, çok başarılısınız gördük.
Bir de bunda futbol oynayayım.
Oynayın bakalım.
Oha! Oha! Düşürüyor arkadaş. Bunları sakın evde denemeyin. Biz deniyoruz ama denemeyin.
Evet. Siz denemeyin.
Bir daha bakalım. Bir daha yapıyorum arkadaşlar.
Oo, çok güzel bir atıştı.
Uçtu. Bir dakika bekleyin, ben bunu yerine koyup geliyorum.
Evet, derli toplu tutalım evimizi.
Şimdi ben sana sıra bende. Şimdi sen cezanı uygulatacağım. Dur, başka ce- cezası masamızda bir tane getireceğim ceza ama tam olarak bilmezsin. Dur şunu hazırlanıp geliyorum.
Tamam, ben geldim.
Buyurun. <gasps> Çok korkunç olmuşsunuz.
Böyle geldim.
Çok vahşi görünüyorsunuz. Tişörtünüzde de kuru kafa var zaten. Aa, yaraladım beni.
Cezam bu.
Aa, yaraladın beni. Aa.
Neyse ben bunu yerine koyup geleyim.
Atlas Bey, okulda jimnastik yaptığınız için söylüyorum. Köprü hareketini yapabiliyor musunuz? Köprü hareketini.
Oha, dur olmadı.
Oo.
Bir daha yapıyorum.
Oo.
Bu normal köprü arkadaşlar.
<laughs> Çok tatlı.
Şu ters köprü.
Bu çizgi filmi seviyor musunuz? Evet. Tebrik ederiz Atlas Bey.
Ah, çok acıdı.
Videomuzu bitirmek ister misiniz?
Ne?
Videomuzu bitirmeyi.
Arkadaşlar son bir etabı yapıyoruz. Sonra video bitiyor.
Eğer bu video kaç like gelirse devamı olacak Atlas Bey?
yüz bin.
Oo. Takip edin edecek misiniz?
Aa. Bay bay.
Oh.
Hadi.
Oo.